Neden söyleyeceğimi hissettim.
Mi?
Tamam abi.
Görmesin diye.
Beni dövüyordu kız. Vay terbiyesiz.
Buradakiler buraya, buradakiler buraya.
O ne? Sen nereden çıktın? Ceren'e kıydılar. Abi bunlar beni dövecek abi.
Kıl çalmak mı? Abo, o evin içindemiş abla.
Yapma. Nerede?
Görmedim. Evin içinde arka var ya orada. Nerede ya? Onu da orada dövmüşler.
Ölü lan. Mermi atıyorlar. Düşüyorum. Bak ben ne güzel orada sprey attım. Neden düşmedin? Bunu dövün ayol. <laughs> Bu beni dövecek. Büyük hissediyorum. Ha?
Abla. Helalsin sen.
Ağzına senin ya.
Abla dikkat et. Dur düşmeden bu.
Awesome.
Ya sen nereden sıkıyorsun? Ya dövün bunu. Şuradan geliyor.
Dur.
Watch out!
Ay bu bana bomba attı. O yüzüne tüküreyim, ağzıma attı lan bombayı. Kaç. Kaçamıyorum.
Ne ne ne. Şunun dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle dolayıp.
O ne? O ne? Geber lan. Hıyar.
Allah'ım ya.
Aklım çıktı. <laughs>
Aa!
Neredesin?
Lan nasıl? Ay beni dövdü ayol.
Aa gitmiyor oraya. Ay haram. <laughs> Bir daha gelelim ben de. Kaçın ulan. <laughs>
Oha.
Your teammates can still recall you.
Resul.
Please recall me.
Oha.
Awesome.
Oha Gülşah. Gördün mü?
Abla sen tek gelme şansın yok mu?
No. Sendeyiz.
Allah'ım yarabbim. Kaç.
Kaç.
Bu arada size söyleyeyim. Kendinize bakın. Erkeğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır diyor. Ha, orada da adamlar. O zaman gitmeyin.
Evet evet geç veriyor ekranı. Bayağı geç veriyor hem de.
Anam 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 anam. Allah'ım yarabbim, yukarıdan gelmiş.
Dövdüm onu.
Dövdün mü?
Takıldı gitmiyor. Bir de sözlerini de bilsem. Ağzına tüküreyim. Tekme.
Yapma.
Ya abi
Anam çıldıracağım ha.
Peşliyorum ben bu arada.
Hazır gel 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 atla atla.
Ay.
Helal be. Helal be ablam.
Kız ben ne yaptım?
Their vehicle is smoking.
O ne?
Hayır yapma. <laughs>
<laughs> Beni niye dövüyorsunuz? Ben ne yaptım? <laughs> Bu adam nereye gitti?
Adam içeri.
Lan nerede?
Allah.
Koştu lan.
Helal. Vuramadım. Kolsuz. Kolsuz.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Misin be?